Evet sevgili TEOG'cular, tekrar beraberiz. Şimdi de EKOK, EBOB, asal çarpan soru çözüm videosu. Şimdi arkadaşlar 24 ve 60'ın EKOK ve EBOB'unu bulun demiş. Biz hemen 24 ile 60'ı şöyle yan yana yazdık. Yanına bir çizik çizdik. En küçük asal kimdi? 2'ye böldüm. 24'ü böldüm 2'ye 12. 62'ye böldüm 30. İkisine böldüğü için yıldızı yapıştırdım. Tekrar 2'ye böldüm. 6, 2'ye böldüm 15. İkisini böldüğü için tekrar yıldız yapıştırdım. Tekrar 2'ye böldüm 3. Bu bölünmediği için aynen indi 15. 2'ye bölünen yok. İkinci en küçük asal 3'e geçtim. 3'e böldüm. Arkadaşlar 3'ü 3'e böldüm 1. 15'i 3'e böldüm 5. Sonra tekrar 3 bitti 5'e geçtim. 1 ve 1. Bizim bölme işlemimiz bitti. O halde EBOB'u yazıyorum. Bakın önce EBOB. Şu 3 ikisini böldük, ona yıldızımızı koyduk. 24'e 60 eşittir arkadaşlar. 2'nin karesi yıldızlı olanlar, bir de 3 üzeri 1'den 4 kere 3'ten 12. Ekok'a geçiyorum. Ekok 24'e 60. Hepsini yazacağım. Yani 2'den 3 tane, 3'ten 1 tane, 5'ten 1 tane. O da 8 çarpı 3 kere 5 15'ten 120 olarak karşımıza geldi. Bu soruda ekok ve EBOB'un nasıl bulunduğunu hızlıca görmüş olduk. İkinci sorumuz, bir sınıftaki öğrenciler 6'şarlı ve 8'erli gruplandırıldıklarında her seferinde bir öğrenci artmaktadır. Arkadaşlar bu bir öğrenci artıyor, cevizleri sayıyor, misketleri sayıyor, 3 artıyor, 5 artıyor, 1 artıyor soruları ekok sorularıdır. O yüzden bunu ekok sorusu olarak alabiliriz. Şimdi biz bu adamın misketlerini ya da pardon ne bunlar? Öğrenciler. Öğrencileri bilmiyoruz. Öğrencilere ne diyorum ben? Kocaman X diyorum. Şimdi 6'şarlı gruplara ayırmak demek 6'ya bölmek demek. 8'erli gruplara ayırmak demek 8'e bölmek demek. Bölüm kaç çıkıyor bilmiyorum. Önemli değil ama kalanın 1 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Yani bir grup öğrenci var. Siz bunu 8'erli ve 6'şarlı gruplara ayırıyorsunuz. Bakın şeyden de anlayabilirsiniz. Gruplara ayırma var. Bölme, parçalama var. O zaman nedir? Ekok sorusudur. O halde şunu biliyorum ben. X eşittir 6'nın katının bir fazlası. Çünkü 6'ya bölündüğünde 1 vermiş. 8'in katının da bir fazlası. Çünkü 8'e bölündüğünde 1 vermiş. O zaman bizim x'imiz nedir arkadaşlar? 6 ve 8'in ekok 6'ya 8'in bir fazlasıymış. O zaman arkadaşlar 6 ve 8'in ekokunu alıyoruz. Şurada 6 ile 8. Hemen şöyle çizgi çektim. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm tekrar 3, 2, 2'ye böldüm tekrar 1, 3, sonra 3'e böldüm 1, 1.
Yani 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 kere 3 24'müş. O zaman x nedir? 24 artı 1'dir. X de buradan 25 olarak karşımıza çıkacaktır. 6 ve 8'in katının bir fazla olduğunu zaten sorudan anlamıştık. Üçüncü sorumuz. Ahmet'in iki bilyesi daha olsaydı bilyeleri dörderli ve beşerli gruplar. Şimdi bilyeleri bilmiyorum. Ben bilyelere yine x dedim. Ama bu x'i 4'e böldüğünüzde, yani dörderli gruplara ayırdığınızda ne kalıyormuş? 2 bilyesi daha olsaydı. O zaman biz bu Ahmet'e 2 bilye daha verelim. X artı 2 yapalım bilyelerini. O zaman dörderli gruplara hiçbir sıkıntı olmadan bölünüyormuş. Yani kalan 0 çıkıyormuş. Yine 5'e böldüğünüzde de kalan 0 çıkıyormuş. Şimdi bir sayıyı 4'e ve 5'e böldüğünüzde kalan 0 çıkıyorsa demek ki bu sayı nedir? 4 ve 5'in katıdır. Peki katların en küçüğü nedir? Ekoktur. O halde bakın gruplara ayırabilecekti derken bir bölme parçalama olduğu için zaten ekok olduğunu biliyorum. O zaman bizim x artı 2 ekok neye eşittir? 4 ve 5'e. 4 ve 5'in ekoku nedir? Aralarında asal olduğu için bu ikisinin çarpımı olan 4 kere 5 20'dir. Başta vermiş olduğumuz 2 bilyeyi geri alma manasında 2'yi karşıya şutladım eksi 2 diye. O halde x nedir arkadaşlar? 18 olarak karşımıza geldi arkadaşlar. 4 kere 5 20. Evet. Evet bu şekilde yapılabilir. 4. Sorumuz, kenar uzunlukları 45 ve 60 metre olan ikizkenar üçgen şeklindeki bir bahçenin etrafı eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Ağaç dikmek demek belli aralıklarla bölme parçalama demek. Bölme parçalama varsa nedir arkadaşlar? EBOB'tur. O zaman şimdi arkadaşlar bir 45 var bir de 60 var. Farklı olarak iki uzunluk. 45 ve 60'ın ben bir EBOB'unu bulayım. 2'ye böldüm 45 30. 2'ye böldüm 45 15. Hala ortak bölen yok. Sonra 3'e böldüm 15 5, ikisini böldü yıldızladım. Ondan sonra 3'e böldüm 5 5. Sonra 5'e böldüm 1 1, bunu da yıldızladım. O zaman bunun EBOB'u yıldızların çarpımı nedir? 3 kere 5 15'tir. O zaman siz 15 metre aralıklarla ağaç dikeceksiniz. Çevreyi bir hesaplayalım. 45 artı 45 artı 60'tan 90 150'ymiş. 150'yi 15 ile tokatlayın. Çata çutadan 10 ağaç dikmesi gerektiği nedir? Buradan ortaya çıkıyor arkadaşlar. O, ters olmuş bunlar. Evet, bunları da bir ters çevirelim bakalım. Beşinci sorumuz, 75 litrelik bir bidon var, kabul edin şöyle 75 LT. Bir de 60'lık litrelik bir Zeytinyağı, ayçiçek yağı varmış. Siz bunları küçük şişelere koyacaksınız. Ne var? Bölme parçalama var, birleştirme var. Büyük bidonları küçük şişelere paylaştırıyorsunuz. O zaman bölme var. Bölme olduğuna göre ne var burada? EBOB var. 75 ve 60'ın EBOB'unu bulalım. 2'ye böldüm 30, 75. 2'ye böldüm 15, 75. 3'e böldüm 25'e 5, pardon yıldızladım. 5'e böldüm 1'e 5, yıldızladım. 5'e böldüm 1'e 1. 3 kere 5 15, yine buradaki EBOB'umuz arkadaşlar. O halde 75 litrelikten kaç tane 15'lik şişe çıkar? 5 tane. Burada 5 şişeye ihtiyaç var. 60 litreliği 15'e böldüğümde 4 adet burada da neye ihtiyaç var? Şişeye. O zaman toplam 9 adet şişeyle bu zeytinyağlar paylaştırılabiliyormuş. 240'ın asal çarpanlarının kaç tanesi 300'ün de asal çarpanı dediğinde, yani 240'ın ve 300'ün ortak olan asal çarpanlarını istiyor arkadaşlar. O halde şöyle yapacaksınız. 240 ve 300'ün ne yapacaksınız? EBOB'unu bulacaksınız. EBOB'dan gelen sayının asal çarpanlarını bulacaksınız. Neden? Çünkü her ikisinde var olan asal çarpanlarını istiyor. Her ikisinde var olan asal çarpanlar da arkadaşlar EBOB'dakilerdir. Önce 2'ye böldüm. 120'ye 150 yıldızladım. 2'ye böldüm, yıldızladım yine 75'e 60. 2'ye böldüm 30'a 75. 2'ye böldüm 15'e 75. 3'e böldüm yıldızladım 25'e 5. 5'e böldüm yıldızladım 5'e 1. 5'e böldüm 1. O zaman şuradan 2 çarpının karesi 3 çarpı 5'ten 4, 20, 3 kere 20 60'mış EBOB'umuz. EBOB. EBOB'umuz 60 ise 60'ın asal çarpanlarını bulacağız arkadaşlar. Zaten 60 şuradan meydana geldiği için ayırmaya gerek yok. 2'nin karesi, 3'ün birinci kuvveti ve 5'in birinci kuvveti. Peki o halde kaç tane asal çarpan var burada? O halde 3 adet asal çarpan nedir? Ortaktır. O zaman sorumuzun cevabı 3 olacaktır. 7. sorumuz arkadaşlar. Allah Allah, bir ters bir düz. Şimdi 7. sorumuzda diyor ki bilgi sorusu 19 ve 27 sayılar için aşağıdaki hangisi doğrudur diyor. 1'e bakalım. Aralarında asaldır diyor. 19 ve 27'yi aynı anda bölen birden başka sayı var mı? Yok. O zaman asal aralarında asaldır. O zaman ilk şık doğru. Yani birinci şıkkımız doğru. EBOB'ları 1'dir diyor. Aralarında asal olduğu için EBOB'ları nedir zaten kural gereği doğrudur. Bu da doğrudur. Ekokları 5 sonuçtur diyor. Şimdi ekok durumunda ne yapıyorduk? 19'da 27'yi çarpacağız. Çünkü ekok söz konusu olduğunda iki sayı aralarında asalsa çarpıyoruz. 9 kere 7 63, elde var 6. 18, 24, 7, 2. Topla bakalım. 3, 11, 2, 2 daha 4, 1 de elde 5. Evet, bu da doğru arkadaşlar. O zaman hepsinin doğru olduğu D şıkkı doğru şıkkımız oluyor arkadaşlar. Bu şekilde konulara devam. İlk TEOG konularına kadar olan videoları yaz içerisinde mutlaka bitireceğim arkadaşlar.